Merhaba değerli arkadaşlar. 2023'te olası bir öğretmen ataması gelirse ne kadar gelebilir ya da yüksek bir alım olur mu? Yüksek bir alım olması için nedenler nelerdir? Bunlarla ilgili biraz kafa yordum. İnternetten işte en azından sizlerin yorumlarınızdan da mantıklı bulduklarımı derledim. Tabii insan gönül istiyor yüksek bir sayı gelsin. Hiç kimse istemez ki yani sadece benim branşıma yüksek gelsin, gerisi ne olursa olsun değil. Genel anlamda yüksek bir sayı gelsin. Her bölüme de belli oranda adaletli dağılım olsun. Bakalım. Şimdi bu sene farklı bir sene dedik. İşte seçim senesi haliyle bunu bilmeyen yok ve bundan kaynaklı tabii farklı bir sayı gelme olasılığı yüksek. Onun da haricinde başka nedenlerimiz var tabii. Cumhuriyetimizin 100. yılına neden bir atıfta bulunup da yüksek bir sayı gelmesin? Bu sadece öğretmenlik değil, diğer memurluklarda da olabilir. Nitekim şu an mesela sağlıkla ilgili yüksek bir sayı haberi geldi mesela. 80-85 bin yani sayılarından bahsediliyor. Bu sayı neden öğretmenler için de olmasın diyelim. İkinci nedenimiz tabii ki 3600 ek gösterge. Bunun etkileri önümüzdeki yıl Eylül ayında daha fazla belli olacak haliyle. Ama seçim öncesinde de ister istemez etkileri görülebilir. Ne zaman çıkacağına bağlı. Ücretli öğretmenle karşılanan büyük bir açık var. Ama benim bu bahsettiğim üçüncü madde belki de en az etkisi olan madde. Çünkü yıllardır bu süreç böyle devam ediyor. Ama ne yazık ki karşılanan bu büyük açık ücretli öğretmen olsun olmasın çok da dikkate alınmıyor değerli dostlar. Ama yine de bu da tabii etkilerden biri olabilir her zaman için. Diğer bir kısım köy okullarının tekrar açılması. Bu da yine önemli sebeplerden biri. Son dönemde köy okullarının tekrar açılmaya karar verilmesi haliyle okul öncesiyle de beraber birçok alıma gerek duyulacağının göstergesidir. Artan öğrenci sayıları dersek bu da yine yıllardır zaten süregelen bir şey ama bu senede özellikle yine 4 artı 4'ün 4 artı 4 artı 4'ün öyle söyleyelim eksik olmasın etkileri işte lise branşlarında da illaki artmaya devam edecek. 3600 ek göstergenin de yine bakacak olursak en fazla etkisinin görüleceği yerlerden biri de lise branşları olacak arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Onun haricinde yeni yapılan okullar, tabii okul öncesiyle ilgili yeni okullar yapıldı. Sonrasında tabii bu süreci sonrasında ilkokul, ortaokulda izleyecek ki şu anda da yapılmaya devam eden yüzlerce okul vardır. Bu açıdan arkadaşlar bu da önemli bir sebebimiz. Ve tabii en başta bahsettiğimiz seçim arkadaşlar. Yani geçen yıl kimse okul öncesine 7500 verileceğini tahmin edemezdi. Ya da 2-3 yıl öncesinde yapılan alımlarda işte verilen sayılar belliydi. Ama pandemide bir anda öyle düşüş olacağını kimse tahmin edemezdi. Yani hiçbir zaman kimse tam anlamıyla bazı şeyleri kestiremiyor. En azından hani benim tahminim genelde sağlıkçılara verilen sayıyla bazen de 3 aşağı 5 yukarı aynı olabiliyor. Öğretmenlikte de neden bir 80 bine yakın alım olmasın ya da daha fazla alım olmasın veya işte en az 65 bin civarı bir alım olmasın. İnşallah olur diyelim. Ama tabii biz bunları söylerken bazen size de işte yorum yazıyoruz. İlla bir sayı istiyorsunuz. Ben hani sayı vermeyi çok istemiyorum ama bazen de ısrarcı olduğunuz için kırmak istemiyorum. İçimden geçenleri söylüyorum. Hani diyorum ya, geçmiş videolarda tutan da oldu, tutmayan da oldu. Ama bazı arkadaşlar yani işte 65 bini bile çok bulan arkadaşımız var. Ya da 70 bin tahminini bile çok bulan arkadaşımız var. Yani neden acaba daha çoğunu istemeyelim ya da neden fazla bir sayı söyleyince bu kimilerini rahatsız ediyor? Ben bunu anlamış değilim. Eğer zaten azla yetinmeye çalışırsak belki beklediğimizin çok çok daha azı gelebilir. Yani sağlıkçılardaki o 85 bin alınacak dendiği zaman o zaman kimse şaşırmasın. Çünkü biz ısrarcı olmazsak, var olanla yetinirsek zaten bir şey elde edemeyiz. Ve yani şuna inanıyorum. Bir şey çok isteyince de olmayabilir değerli dostlar. Lakin hiç ummadığınız anda da olabiliyor. Keza ben de öyle olmuştu. En umudumu kaybettiğim anda bir anda oldu. Yani sakın ola işte zaman daraldı, acaba şöyle alım olur mu, yetişir mi, yetişmez mi gibi bir düşünceye girmeyin. Eylül ayında ben sınırda kalmıştım bir önceki puanımla. Fakat yeni sınava da girmiştim aynı zamanda. Bir anda Eylül ayında arkadaşlar, atamadan bir hafta sonra mıydı neydi? Hiç umulmadık bir zamanda yeni bir alım olacağı söylendi. Ama o bazı arkadaşlara göre öyle bir şeyin olması imkansız değil. Fakat oluyor. Yani artık alımlarda belli bir standart takvim yok. Belli bir standart işte sayı vesaire yok. Önceki yıllarda 4-5 yıl öncesine kadar düzenliydi ama pandemiyle beraber bu tamamen değişti. Bu açıdan umutsuz olmayalım. Bir günde her şey açıklanır. Bir günde her şey olur arkadaşlar. Asla ve kata umutsuz olmayalım. Ayrıca ben bu videoları çekmeye başlarken hani kimler neler neler dedi. Hani onu da söyleyeyim. Şu an çoğu atanmasına rağmen hocam sen haklı çıktın Allah razı olsun da demediler. Önemli değil. Olsun, yine de ben elimden geleni en azından inanan arkadaşlar için yapmaya devam edeceğim. Çünkü bu süreçte en yakınından, ailesinden bile olumlu cümle duymak isteyip, yani bir cümle duymak isteyip duyamayan nice arkadaşlarımız var. Ben en azından onlara da bir ses olmak istiyorum. Bir nebze bile olsa desteğim olursa ne mutlu bana diyerek videomu noktalıyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum değerli dostlar. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Umarım herkesin gönlünden geçenin kat ve kat fazlası olur. Kalın sağlıcakla.